Neler oldu, hoş geldiniz. Güreş şovlarını inceleyip puanlıyoruz. Ben Aspro TV'den Yağız ALTUN ve dün geceki SmackDown'u inceleyeceğiz. Yılın son PPV'si TLC'den önceki son SmackDown şovunu pazar gecesi Universal Şampiyonluk için mücadele verecek Kevin Owens açtı. Kevin Owens ringe geldikten sonra Roman Reigns'i çağırdı. Kabile şefi Reigns Owens'ın isteğini kabul etmeyince Kevin Owens bir promo kesti. Kevin Owens geçen hafta Reigns'in kendi ailesine ithafen bir promo kesmesine atıfta bulunarak pazar geceki maçı ailesinin izlemesine izin vermeyeceğini, çünkü Reigns'in kendisine yapabileceklerinden değil, kendisinin Reigns'e yapacaklarını ailesinin görmesinden korktuğunu söyledi. Reigns'i provoke edip ringe gelmesini sağlamaya çalışan Kevin Owens ayrıca Reigns'in çocuklarının şovu izlemeleri durumunda babalarının iki yüzlü olduğunu anlayacağını da söyledi. Bu sırada kabile şefinin danışmanını dev ekranda gördük. Paul Heyman, Kevin Owens'ın Universal kemerine sahip olmak için her şeyi yapmaya göze almasının onu tehlikeli yaptığını kabul etti. Bu sebeple de Kevin Owens'ın işinin tamamen bitirilmesi gerektiğini belirtti. Kevin Owens da eğer Reigns bana gelmezse ben Reigns'e giderim diyerek arka alanın yolunu tuttu. Ringdeki birinin Reigns'i çağırması, Reigns'in ringe gelmemesi, Heyman'ın dev ekranda çıkmasının ardından ringdeki kişinin o zaman ben Reigns'e giderim demesi sanki son zamanlarda fazla gördüğümüz bir olay oldu. Kevin Owens'ın içtenliğini ve promosundaki inanılırlığı kesinlikle takdir ediyorum ve birazdan bu feud için bambaşka şeyler konuşacağız. Ama bu segment bana çok klasik geldi. Bir de zaten pazar günü kemer maçı varken PPV öncesi son şovda şampiyonu çağırıp hadi bu gece dövüşelim deme olayını anlamıyorum. Çok klasikleşti, -1. Reklamlardan dönüşte Adam Pearce'ı arka alanda Kevin Owens'ın yanında gördük. Pearce KO'yu Reigns'in yanına gitmemesi için ikna etmeye çalışıyordu. Buna karşın Kevin Owens Reigns'in soyunma odasına kadar gelse de kapı kilitliydi ve tam bu sırada Reigns'in müziğinin çaldığını duyduk. Universal Şampiyon ve kabilenin şefi Reigns, danışmanı Paul Heyman'ın eşliğinde ringe girişini yaptıktan sonra Kevin Owens'a yönelik bir promo kesti. Reigns, Kevin Owens'ın veya ailesinin canını yakmayı amaçlamadığını söyledi. Kevin Owens'ın kendisine kötü bir adam dediğini belirten Reigns, böyle biri olmadığını, sadece tepedeki adam olmanın gerektirdiği hareketleri yaptığını söyledi. Kevin Owens'ın bunu anlamayacağını ve kendi işine bakmasını belirtti. Reigns ayrıca Kevin Owens'ın kendisinin kabile şefi olarak tanıması halinde aralarında bir sorun kalmayacağını da söyledi ve Owens'dan özür dilemesini istedi. Bu sırada Kevin Owens ringe yöneldi fakat Jey Uso'nun arkadan saldırısına uğradı.
Reigns ve Uso birlikte Kevin Owens'ı pataklayarak SmackDown'un bu haftaki açılışını yapmış oldu. Aslında bu hafta SmackDown'da iki açılış segmenti arka arkaya izledik gibi oldu. İkincisi birincisinden daha iyiydi bence. Reigns'in kestiği promo harikaydı. Jey Uso'nun arkadan saldırması Reigns ve Heyman'la birlikte ringe girmediğinden dolayı beklenecek bir durumdu. Yine de olması gereken buydu. Kevin Owens'ı bu gece ne kadar dayak yese de bir türlü yıkılmayan adam konumunda göreceğiz. Bu segmentte gayet zevkliydi. +1. Reklamlardan dönüşte arka alanda Reigns, Heyman ve Uso üçlüsünü gördük. Jey Reigns'e Kevin Owens'ın artık anladığını söyledi. Fakat Reigns ben onların türünü bilirim, anlamadı o diyerek Jey Uso'dan Kevin Owens'ın işini bitirmesini istedi. Gecenin ilk maçında WWE'nin 2020'nin ilk gününden bugüne kadar yaptığı şeyin aynısını gördük. SmackDown Tag Team Şampiyonluk maçı Street Profits'in Ziggler ve Roode'u roll-up'la yenmesiyle bitti. Hatta Montez Ford Robert Roode'a sadece roll-up yapmakla da kalmadı. Tight'ından tutarak roll-up yaptı. Bildiğiniz gibi bu illegal bir hareket fakat hakem görmediğinden pini saydı. WWE neden bunu yaptı derseniz Street Profits'e SmackDown'da başka rakip olmadığından hazır Ziggler ve Roode'u bulmuşken feud'u uzata uzata süngere çevirmek için yaptılar. Raw'da Street Profits ile Andrade ve Garza arasında 6 ay izlediğimiz olayı umarım SmackDown'da da bu dörtlü arasında izlemeyiz. Hikaye yazacaklarsa yazsınlar ama her hafta maç maç maç, ondan sonra PPV'de kemer maçı, kemer el değiştirdi ya da değiştirmedi fark etmez. Bir sonraki hafta yine aynı feud'a devam. Buna gerek yok. Street Profits, Ziggler ve Roode'la en fazla bir kemer maçı daha yapsın ve bitsin bu olay. -1. Arka alanda Jey Uso Adam Pearce'ın yanındaki Kevin Owens'a sandalyeyle saldırdı. Ringe döndüğümüzde ise Riot Squad'ın rakipleri Billie Kay ve gizemli bir partner olacaktı. Billie Kay'in yanındaki gizemli partnerin Tamina olduğunu öğrendik. 3 dakikadan kısa maçı Riot Squad Liv Morgan'ın Billie Kay'i pinlemesiyle kazandı. Maçın değerlendirilecek pek bir noktası yoktu. Buradan bir tek Billie Kay'in bu CV gösteren ve sürekli maç kaybeden karakteri bir yere varacak mı sorusunu çıkarabiliriz. Ama Riot Squad 2 hafta üst üste maç kazanmışken bu konuda artık bir şeyler yapılması lazım. Tag Team kemerleri kaç aydır sadece Raw'da geziyor ama bir şekilde SmackDown'daki ekiplerin de biz buradayız demesi lazım. Raw'un 3. saatini doldurmak için kadınlar Tag Team kemerlerini sadece Raw'da kullanıyorlar. Ama Raw'da kullanırken de sürekli Raw kadınlar kemeriyle aynı hikayenin içinde kullanıyorlar. Bu kısım da anlamsız. Madem süre doldurmak için kemeri Raw'da tutuyorsun, o zaman hem Tag Team kemeri için hem de kadınlar kemeri için ayrı ayrı hikayeler işlesen hem daha kolay süre doldurursun hem de kemerlerin değeri yükselir. Bu sırada SmackDown'a da NXT'ye de kemerleri götürebilirsin. WWE yazarları bazı hikayelerde ciddi anlamda tembel davranıyor. Aslında arka alanda olanları tam olarak bilmiyoruz tabi. Belki sayıları az, her hikayeye yetmiyorlar. Belki de hakikaten tembel bir biçimde bu şovda geçsin, şu şovda geçsin diye senaryo yazıyorlar.
Arka alanda neler dönüp bittiğini tam anlamıyla bilmiyoruz ama şu bir gerçek: WWE'nin 2016'dan itibaren hem Raw'a hem SmackDown'a ayrı ayrı dünya, tag team ve kadın kemerleri vermesiyle ana kadroda o kadar fazla kemer oldu ki hepsinin değeri günden güne yavaş yavaş azalıyor. Doğru düzgün kemer hikayeleri işlenmemesi işi daha da kötüye götürüyor. -1. Carmella pazar gecesi TLC şovunda SmackDown Kadınlar Şampiyonu Sasha Banks'e karşı alacağını düşündüğü galibiyetin şerefine şampanya kadehi kaldıracağı bir promo kesti. Promonun başlarında içeceği şampanyanın fiyatında telefon numaralarımızdan daha fazla basamak olduğunu söyleyerek seyirciyi aşağıladı. Fakat şampanyayı içtikten sonra da tadı ucuzmuş, aynı Sasha Banks gibi demesi biraz garipti. Yine de kestiği promo gayet iyiydi. Sasha Banks patron değilse kimdir? Sasha Banks en iyisi değilse kimdir diyen Carmella bu soruların cevabını Sasha Banks'in bile bilmediğini söyledi. Bu sırada Sasha Banks pazar geceki rakibine arkadan saldırarak Bank Statement bağladı. Carmella'nın asistanının araya girmesiyle Carmella şampiyonun sırtında bir kez daha şampanya şişesi patlattı. Carmella'nın promosunu çok beğendim. Sasha Banks'in gelip saldırması, sırtına aldığı şampanya şişesi darbesi oldukça iyiydi. Ön bakış videosunda Sasha Banks kazanır diye çok emin konuştum pazar geceki maçla ilgili. Hala düşüncem bu yönde fakat Carmella'nın az da olsa şansının olduğunu düşünüyorum. +1. Pazar geceki yılın son büyük şovu öncesi ön bakış ve tahminler yaptığımız videoyu hala izlemediyseniz hemen sağ üstte çıkan video kartına tıklayarak izleyebilirsiniz. Otis, Shinsuke Nakamura'yı 3 dakikadan kısa bir başka maç sonunda yendi. Bu maçın hikayesi de geçen hafta olduğu gibi acaba Chad Gable Otis'e yardım etmeye mi çalışıyor yoksa onu kandırıyor muydu? Geçen haftanın aksine dün gece Chad Gable'ın direktifleri Otis'e eski Royal Rumble kazananı karşısında galibiyet getirdi. Aslına bakarsanız Otis ve Gable'ın ekran önündeki partnerliği kamera arkasındaki eskiden beri gelen dostluklarına dayandırılan bir hikaye. Bu bağlamda ben Chad Gable'ın da Otis'i kullandığını görmektense onu gerçekten geliştiren, onun iyiliği için uğraşan bir rolde görmeyi tercih ederim. Şu ana kadar hikayede gidilen yön de aslında bu ama insan acaba demekten alamıyor kendini. +1. Intercontinental Şampiyon Sami Zayn, stage'de bu hafta çarşamba günü yayınlanacak geleneksel Slammy ödülleri şovunun çakması niteliğindeki Sammy ödüllerini sundu. Şovdan önce bu segmentin duyurulduğunu gördüğümde gözlerimi devirip olamaz diye içimden geçirmiştim. Şovu izledikten sonra da maalesef fikirlerim değişmedi. -1.
Sami yılın geri dönüşü ödülünü ve yılın maçı ödülünü kendisine verdi. Fakat yılın süperstarına geldiğinde kartta Big E'nin yazdığını gördü. Bu sırada Big E gelip Sami Zayn'den ödülü aldı ve şampiyonu yumrukladı. Big E'nin ödülü yere fırlatmasıyla segment noktalandı. Sami Zayn'in bu heel karakteri çalışmıyor. Bir heel karakter vardır şu an Roman Reigns'in olduğu gibi. Bir heel karakter vardır Seth Rollins'in 2015'te olduğu gibi. Bir heel karakter vardır Brock Lesnar'ın 2012'de olduğu gibi. Sami Zayn bunlardan hiçbirine benzemiyor. Ve gerçekten hiçbir konuşması dinlenecek gibi değil şu anda. Benim gözümde çalışmayan ve acilen terk edilmesi gereken bir karakter. Bayley ve Bianca Belair gecenin son maçında karşılaştı. Tamamen izlemekten keyif alacağınız, iki tarafın da ringde ne yaptığını çok iyi bildiği bir maçtı. 10 dakikanın ardından vay be, Bayley ve Bianca arasındaki kimya da harikaymış dedim. +1. Maçla ilgili tek sorun şu. Bayley gözüne parmağını sokmasından sonra Bianca Belair'e Rose Plant yaptı ve maçı kazandı. Biz burada Bianca Belair'e push vereceğiz sanıyorduk. Maçı Bayley'e niye verdiler? Hiçbir açıklaması yok. 2 hafta önce Bayley Natalya'ya saçma sapan bir maçta kaybetmemiş olsa anlarım da Natalya'ya bomboş bir maçta kaybeden Bayley Bianca'ya mı kaybedemeyecek? Neden böyle tutarsız gidiyor WWE? Bu maçı Bianca kazansa Sasha'nın sıradaki rakibi olmaya ilerlese fena mı olurdu? -1. Roman Reigns gecenin son anlarında ringe gelerek kendisiyle maça çıkma şansını bulmuş birinin bu şansı neden boşa kullandığını anlamadığından bahsetti. Bu sırada Kevin Owens zar zor yürüyerek ringe geldi. Jey Uso Owens'a doğru yönelse de Owens erken davranarak giriş rampasındaki sandalyelerden biriyle Uso'yu indirdi. Ringde ise Reigns zaten sakat olan Kevin Owens'ı Jey Uso'nun da kendisine katılmasının ardından pataklayarak kuzeniyle beraber ring çevresindeki masa, sandalye ve merdivenleri Kevin Owens'ın üzerine yıktı. Kevin Owens'ı işi bitmiş gibi görsek de kameralar ringden ayrılan Reigns, Uso ve Heyman'ı takip edip arka alana yöneldiğinde Gorilla Position'daki televizyon ekranlarından birinde Kevin Owens'ın ayaklanmaya çalıştığını gördük. Sandalyelerden birine oturan Kevin Owens TLC şovunda ya kemeri kazanacağım ya da öleceğim dedi. +1. Muazzam bir sondu SmackDown'a. Bu hafta SmackDown Fox'taki yayın saati dolu olduğu sebebiyle FS1'da yayınlandı. Ve geçen seneden beri FS1'da yayınlanan SmackDown şovlarının biraz daha düşük seviyede idare etmelik şovlar olduğunu görmüştük. Bu hafta ise TLC öncesi SmackDown kesinlikle harikaydı bence. Tabi bu harika kelimesindeki payın en büyüğü Reigns, Owens, Uso ve Heyman'a gidiyor ama Carmella ve Sasha Banks ikilisinin yaptığı işi de beğenerek takip ettim.
Videonun başından beri belirttiğim gibi bu pazarı pazartesiye bağlayan gece yılın son büyük şovu TLC yayınlanacak. Ön bakış ve tahminler videomuzu kanalda bulabilirsiniz. Şovdaki tüm maçları değerlendirdik. Video açıklamasındaki linkten ulaşabilirsiniz. Şovla ilgili sizin düşüncelerinizi ne merak ediyorum. Yorumlarda birlikte tartışalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanalımızın Instagram hesabına giden linkleri de video açıklamasında bulabilirsiniz. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza üye olarak bize destek verebilirsiniz. Ben Aspro TV'den Yağız Altun ve pazartesi günü TLC'yi değerlendireceğimiz Neler Oldu da görüşmek üzere.